Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Antalya Döşemealtı'ndan sesleniyoruz. Ramazan Emlak'ın konuğu olduk. Firma sahibi Ramazan Bey bulunmakta yanımızda. Merhaba Ramazan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
İlk olarak hoş bulduk. İlk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yeşil, Yeşil Döşemealtı Yeşilbayır'dan e, emlakçıyım, Ramazan Emlak.
Hı hı.
E, bu döşemealtımız imar planına ve e, şeye imara girdi, planlandı. Yerlerimizde, arazilerimizde şey, ekim dikim yapamadık ve de emlakta e, çalışmak zorunda kaldık. Ve de emlakçılık şu anda Allah'a şükür e, derdimizi, harcımızı görmek için satış yapıyoruz.
Hı hı. Ramazan Bey, Ramazan Emlak'la ne gibi hizmetler bulunduruyoruz?
Evet. E, halkımızdan e, dükkanımıza gelenler oluyor.
Hı hı.
Dükkanımıza geldiğinde emlakçı olaraktan iyi davranıyoruz. Ondan sonra arka, halkın ve de gelen müşterinin e, iyi bir beynine e, hizmet amacı olaraktan e, bilgi aktardığımız takdirde bizden mal alıyor, e, parsel alıyor, arsa alıyor, tarla alıyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde biz e, kazancımızı hem komisyon olaraktan komisyonumuzu almış oluyoruz ve de kazancımızı bu şekilde sağlıyoruz. Vermiş olduğu hizmetler de e, halkımızı, ilçemizi genişletmek için e, arsalarımızı değerlendirerekten sattığımızdan dolayı hizmet vermiş oluyoruz. Ve de bunlar bizim memleketimize ve yabancılar, yerliler ve de şehir dışı kişiler geldiğinde e, bizim yerlerimiz döşemealtı olarak gözde görülen bir yerlerdir. Bunların için, bunlara karşı biz hizmet vermek için e, çaba sarf ediyoruz emlakçı olaraktan. Ramazan Emlak olarak da bunları biz gururla tavsiye etmiş oluyoruz.
Yani arsa ve tarla satışı yapıyoruz.
Evet, arsa ve tarla satışı yapıyoruz.
Peki bu hizmetleri sunarken nelere dikkat ediyoruz?
E, e, bunu hizmetleri verirken vatandaşa, halka vermiş olduğu arsaları ucuz alıp kar amacını fazla etsin ve de veren alan karşıdaki memnun olsun diye ver, müşteri memnun olması için hem satıcıya hem alıcıya e, ikisini birleştirerekten konuşturup anlaştırıp komisyonumuz olaraktan hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ve müşteri memnuniyeti. Hı hı. Peki bu emlak, e, emlak sektöründe ne gibi sıkıntılar vardır?
Emlak e, sıkıntısı e, e, parsellerimizin fiyat konuları e, e, şey standart olaraktan belli olmadığından dolayı her bir e, vatandaş satıcı fiyatını e, e, Kendi şeklinde konuşması, kendileri konuşuyor ama biz emlakçı olarak bunları bir standarta düşürüp hizmet vermek zorluk burada çıkıyor.
Hı hı.
Ve evet, fiyat konusunda sıkıntılar var.
Fiyat konusunda sıkıntılar var diyoruz.
Fiyat konusu da e, birkaç emlakçıdan vatandaş bilgi ediniyor ve de en doğrusunu bulduğunda bizden satın alıyor. İzleyicilerimize Yeşilbayır Döşemealtı'ndan parsel almasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Gelsinler, memleketimizi görsünler ve de Döşemealtı'nı görsünler. Döşemealtı Antalya'nın en iyi gözde görülen bir ilçesidir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim Ramazan Bey.
Biz de size teşekkür ederiz.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Antalya Döşemealtı'ndan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.